Ken, atımız kayboldu, gördün mü? Hayır Barbie, görmedim. Hemen Eslem'e gidelim.
Ben gördüm, ben gördüm.
Hemen Eslem bize yardımcı olsun. Hadi bakalım. Eslem merhaba, sana bir şey söylemek istiyoruz.
Söyleyin.
Bizim atlarımız kayboldu. Lütfen Paw Patrol ve Harika Kanatlar bize yardımcı olabilir mi? Söyler misin?
Tamam tamam.
Biz bekliyoruz.
Paw Patrol 2 1, Paw Patrol 2 1, Please. Sky. Yuva. Harika kanatlar. Cuma'da Sky gelin yardıma gerek. Ona gel. Ne? Siz burada bekleyin, ben hemen geliyorum.
Bekliyoruz Eslem. Eslem hala gelemedi. Sanırım Harika Kanatları ve Paw Patrol'ü çağırıyor.
Ne oldu kızlar?
Atımız kayboldu.
Ben vurarım.
Eslem o Harika Kanatları ve Paw Patrol ekibini çağırmaya gitti. Onu bekliyoruz.
Bana söyleyin bana.
Evet, Eslem'in onları bulmasını bekliyoruz.
Atın tarağı burada kalmış.
Eyvah.
At burada bırakmış gitmiş.
Ne yapmalıyız acaba Eslem? Onları nasıl bulabiliriz? Bize yardımcı olmalısın. Lütfen Paw Patrol takımı ekibini ve Harika Kanatları çağırır mısın?
Aradım aradım.
Geliyorlar mıymış?
Geliyorlar. O kayıyor.
Evet, Paw Patrol ek takımı geldi ve Harika Kanatlar ekibi geliyor. Yerlerine geçsin lütfen.
Harika kanatlar.
Herkes yerlerine geçsin.
Geldim ben.
Sen kimsin? Kendini tanıt.
Ben teyzem. Hayır mavi.
Tamam, sen yerine geçebilirsin Chase.
Oy. Geçtim bile.
Tamamdır. Sıradaki kim?
Zuma.
Suma hangisi? Suma neredeymiş? İzinli mi?
Zuma.
Suma tatile gitmiş. O zaman aracı yerine geçsin.
Ben buradayım.
Tamam, yerini alabilirsin.
Yerimdeyim.
Sıradaki kim?
Sky.
Sky hangisi? Sky, sen de yerini alabilirsin.
Tamam. Arandım.
Sıradaki kim?
Labur.
Rubble hangisi? Rubble, sen de yerini alabilirsin.
Aldım.
Sıradaki kim?
Çıkar ya artık. Hindi Rocky'yi.
Rocky hangisi? Rocky, sen de yerine geçebilirsin. Sıradaki kim?
Harika kanatlar.
Aa, Marshall kaldı. Marshall da mı izinli yoksa? Marshall'ı da hemen yanına koy.
Buradayım.
Evet, şimdi harika kanatları da yerine alabiliriz. Ve aramamız başlıyor. Evet, bu bütün ekipler hazırsa atlarımızı aramaya başlamalıyız.
Anne dur, şunları unuttuk.
Evet, süper kız.
Şunları unuttuk.
Tamam, onlar da yerini alsınlar.
Köpek. Şuna ihtiyacımız yok. Şunu ihtiyacım.
Eslem'i bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Atımızı bulabilecek mi acaba? Eslem, hazır mısın?
Dur.
Aramalar başlıyor mu?
Dur. Hazır. Arabayı bastır anne.
Hadi bakalım, herkes aramaya başlasın.
Ben öbür adı.
Oo. Evet, herkes her tarafa dağılsın lütfen.
Burundu, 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 burundu.
Atlar bulundu, atlar bulundu.
Atlar burundu.
Hemen yardıma gidelim.
İşte dolabın altında.
Evet, yardıma geldik. Hemen hemen çekelim atları.
Ben öbür adı. Labur onu teksin.
Rubble, onları çekmelisin. Hadi bakalım. Eslem, sen onlara yardımcı ol. Bravo, bravo. Bravo. Tebrik ediyoruz Eslem. Ekibin çok başarılı. Hemen Ken ve Barbie'ye haber vermelisin.
Kendi abi anne.
Evet. Aa, Eslem, atımızı bulmuşsun.
Burada atlarımız.
Çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk.
Bana teşekkür edin.
Evet Eslem, sana teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz.
Bana teşekkür edin.
Sana teşekkür ettiler Eslem.
Bana.
Ha, neydi?
Labur.
Rubble. Rubble, sana da teşekkür ediyoruz.
Bana hediye var mı?
Bilmem. Atları bulduğun için mi? Sana hediye yok. Sen görevini yaptın. Çünkü bu ekip sana ait. Sen ekibin başkanısın.
Ay.